Yeni hafta iki maçla başladı, 26. hafta. Kasımpaşa Konya deplasmanında 4-3 önde. Son saniyeler oynanıyor bu mücadelede. Medipol Başakşehir Çaykur Rizespor'u 2-0 mağlup etti. Diğer maçların programı da ekranda. Kritik bir maç. Konyaspor Kasımpaşa mücadelesi 2 haftada 6 puan kaybetmiş olacak.
Ya oradaki sürpriz tabii ki Kasımpaşa'nın.
Konyaspor maç böyle biterse. Bu arada Konyaspor penaltı vuruşu kullanıyor sevgili seyirciler. 4-3 Kasımpaşa'nın üstünlüğü var karşılaşmada. 90 artı 9. dakika, 7 dakikalık bir uzatma verilmişti ama uzatmanın da uzatması oynanıyor diyelim. Belki de bu penaltıyla maç bitecek. Penaltı elle oynama sebebiyle penaltı kararı verildi. Şimdi penaltı vuruşunu kullanacak İttifak Holding Konyaspor. Konya'da nefeslerin tutulduğu an, son dakikanın içindeyiz. Son saniyeler hatta, uzatmanın da dediğim gibi 7 dakikalık uzatmanın da 2 dakika eklendiğini belirtelim. Duraklamalar sebebiyle 90 artı 9. dakika dolmak üzere. İttifak Holding Konyaspor penaltı vuruşu kullanacak. Çikaleşi topu eline aldı. Cilerme de orada Ayradinovic'in elle müdahalesi var ceza alanı içerisinde. Hemen yorumcularımıza sorayım.
Eli açık. Yakın mesafe ama eli
Açık penaltı değil mi?
Evet.
açık. Penaltı.
Hayır için topa giriş yanlıştı.
Evet.
İki elini arkaya koysa böyle bir şey olmaz.
Eli de açık. Tabii. Çok savruk girdi zaten. Eli normal açık.
Sakol Çikaleşi penaltı vuruşunu kullanacak. İttifak Holding Konyaspor'da 4-3 Kasımpaşa'nın üstünlüğü var. Nefis bir mücadele olduğunu belirtelim. Karşılıklı goller ve tempo hiç düşmediği bir maçtı. Kritik penaltı vuruşunu kullanıyor Konyaspor. Çikaleşi topun başında, hakem kaleciye son uyarılarını yapıyor. Heyecan dolu anlar yaşanıyor. Konya'da Konyaspor penaltı vuruşunu golle sonuçlandırırsa bir puana çok yaklaşmış olacak. Belki de penaltı vuruşuyla birlikte son düdükte gelecek. Sakol Çikaleşi hazır. Çikaleşi topa doğru geldi. Çikaleşi vurdu, topu ağlarda gol. 4-4. Konyaspor son saniye penaltısıyla beraberliği yakaladı. Bakalım son düdük gelecek mi? Uzatmanın son anlarında penaltı vuruşu kazanmıştı. İttifak Holding Konyaspor ve Kasımpaşa karşısında skoru kendi evinde 4-4'e getirdi. Çikaleşi penaltı vuruşunda topu ağlarla buluşturan isimdi. Yeşil beyazlı ekipte geçtiğimiz hafta deplasmanda Trabzonspor'a mağlup olmuştu İttifak Holding Konyaspor ve evinde 4-3 geriye düştüğü maçta uzatma bölümünde bulduğu penaltı golüyle skoru 4-4'e getirdi ev sahibi takım. Uzatmada da 10. dakika doldu. 11. dakikanın içindeyiz. 90 artı 11. dakika, 7 dakikalık bir uzatma verilmişti ama o bölümde penaltı vuruşta kazandı Konyaspor ve maç durmuştu. Şimdi Santra ile tekrar hareketlendi karşılaşma.
Kasımpaşa'nın sol taraftan baskısı var. Sol taçlısına yakın bir noktadan Konyaspor defansı müdahaleyi yaptı. Top taca gitti. Karşılaşma devam ediyor. 90 artı 11. dakikada tamamlanmak üzere. Bu defa Kasımpaşa penaltı bekledi. Hakem devam dedi. Şimdi İttifak Holding Konyaspor sol taraftan atak geliştiriyor. Atak yönü sol taraf. Son anlar karşılaşmada müdahale geldi. Ceza alanına gönderilen top defans uzaklaştırıyor Kasımpaşa'da ve son düdük geldi. Karşılaşma 4-4'lük eşitlikle soruyor. İşte sonuçlar ekranlarınızda: İttifak Holding Konyaspor 4, Kasımpaşa 4, Çaykur Rizespor 0, Medipol Başakşehir 2. Haftanın açılış maçlarına bu sonuçlar alındı ve yarın saat 13.30'da Özgür Kablo Yeni Malatyaspor, Fraport Antalyaspor, saat 16'da Yukatel Kayserispor, Giresunspor, saat 19'da Beşiktaş Altay maçları oynanacak. Pazar günü saat 13.30'da Gaziantep Futbol Kulübü Adana Demirspor, saat 16'da VavaCars Fatih Karagümrük Demir Grup Sivasspor, Aytemiz Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi var. Lider saat 16'da Alanya deplasmanında olacak. Saat 19'da da Fenerbahçe Atakaş Hatayspor'la karşı karşıya gelecek hafta. Pazartesi akşamı saat 20'de oynanacak. İki sarı kırmızılı takımın mücadelesiyle tamamlanacak. Göztepe Galatasaray'ı konuk edecek. Bu sonuçların ardından İttifak Holding Konyaspor puanını 49'a yükseltti. Bir maçı eksik. Medipol Başakşehir'de puanını 43 yaptı. İki takım da Medipol Başakşehir kazanarak 3 puan hanesine ekledi. İttifak Holding Konyaspor'da 1 puanla yetindi diyelim bu hafta itibariyle.
Burada aslında skorda dikkat çeken şu 4-4 ligin en az gol yiyen iki tane takımı. Biri Trabzonspor, biri Konyaspor'du. Aynı gol yemiştiler. Bir maçta 4 tane ilk defa yiyor Konyaspor. Onların da biraz form olarak, defansif olarak sıkıntı yaşadığını.
Trabzon maçı sonrası yenilgiyi kaybedince biraz bir moral bozukluğu olmuş.
Ya. Yani çünkü 4 gol en az gol yiyen ligin iki takımı. Biri Trabzonspor, biri Konyaspor.
Hemen düşme hattına da bakalım. Düşme hattı açısından da kritik maçlardı bunlar çünkü. İkinci sayfamız geliyor. Çaykur Rizespor 23 puanda kaldı. Kasımpaşa'da 29'a yükseltti puanını. 13. sırada. Çaykur Rizespor'da 23 puanla 18. sırada. Tabii maçın berabere bitmesi Trabzonspor'u da çok yakından ilgilendiriyor Mehmet Yılmaz.
Tabii ki.
Pazar günkü mücadeleye biraz daha moralli çıkacak herhalde bordo maviler bu sonuçta.
Tabii ki şimdi Trabzonspor kazandığı zaman ki Alanyaspor deplasmanına çıkacak. Çok zor bir karşılaşma. Alanyaspor son Kasımpaşa maçında 7 eksikle oynamıştı. O maç daha farklı, bu maç daha farklı geçecek. Ama şimdi ikincilik açısından da farklı. Başakşehir çünkü aşağıdan geliyor. Başakşehir'in Konya ile de bir erteleme maçı olacak. Bence ikincilik için artık biraz bir kıyaslama olacak. Bir iyi bir rekabet olacak. Alttan gelen takımlar ikinciliği zorlayacak diye düşünüyorum. Trabzonspor tabii ki rakibi Trabzonspor'un şu an Trabzonspor. Rakibi yok Trabzonspor takımının. Onun Maçlara bakış açısı önemli.
Hele ki geçen hafta Konya karşısında alınan galibiyet en yakın takipçisi çünkü Konyaspor.
Yani ben o maça şöyle bir final maçı olarak bakmadım. Çünkü 13 hafta daha var ligin bitmesine. Tabii ki her maç gibi Konyaspor'da çok zorlu bir takım. Bu sene özellikle hocasını, yönetimini, taraftarını hepsini ayrı ayrı takdir etmek lazım. Çok başarılılar. Ama bugün şunu gördük. Trabzonspor'dan sonra bir kırılma yaşadı. Kaybetmemek ne olursa olsun Konyaspor için önemli. Burada bir puan belki tabii ki kaybedilmiş 2 puan var ama bir puanın da yine bir önemi var. Çünkü nasıl kazanmaya alışmış bir Konyaspor varsa o kötü gidişatı da toparlamak lazım. Onun için Konyaspor bu attığı bir gol bile, aldığı bir puan bile moral açısından yine önemli.
Burada hocanın eksikliği var. Bence Trabzon maçı bittikten sonra hakeme gidip itiraz etmenin ve oyundan atılma hiçbir esprisi yok.
Çok doğru.
Bu şartlarda sen çok başarılı oldun İlhan Hocam Konyaspor'la.
Bugün takımının başında değildi.
Bu mağlubiyetten sonra takımı ayağa kaldırması gereken de sensin. Bugün sahada olsaydı Konyaspor daha farklı oynardı.
Evet. Böyle de olmayabilirdi.
Dolayısıyla böyle değerlendirmek lazım. Atılmaması lazım.
Evet.
Genç ve geleceği olan bir teknik direktör bu şartlarda sinirlerine biraz daha hakim olması lazım. Çünkü o itirazdan sonra maçı değiştirme şansın yok.
Bir Çok doğru.
Bitmiş.
Bitmiş maç.
Bir de devre arasını bence transfer açısından en verimli geçiren takım Başakşehir oldu. Bugün Trezeguet ve Pizzi tam nokta transferler. Serdar Gürler'i aldılar.
Trabzonspor'da unutmayalım ama devre arası
Ben yok, biz Trabzonspor'da o
Serdar tabii
transferi.
zaman Trabzonspor'da sonra.
Trabzonspor ama Serdar Gürler'i de unutmayalım. Serdar Gürler aldı. Geçen hafta gol attı. Bugün 2-0 Rizespor'u yendiler.
Trezeguet.
İkisini de Trezeguet attı yani.
Evet.
Tabii ki Trabzonspor. Visca transferiyle zaten şampiyonluğun
9 oyuncu aldı. Trabzonspor 9 oyuncu aldı.
Bu arada Serdar
Ama Visca
en büyük adaylarından biri oldu.
Gürler de bir sakatlık yaşadı.
ayarında bir oyuncu aldılar.
Tabii.
Geçmiş olsun diyelim. İlk yarıda Serdar Gürler
Onun için diyorum yani
Geçmiş olsun.
hastaneye kaldırıldı.
sakatlık geçirdi.
Sakatlık geçirdi.
Ona da geçmiş olsun inşallah.
3 tane transfer, 3'ü de yani 2 haftadır gol atıyorlar.
Ciddi bir şey yoktur.
Vallahi ben olsam Trezeguet her takımda, bak bir şey söylemişim Galatasaray yönetimine o zaman.
Bir de şu var.
Cagney'i alıyorsunuz, Trezeguet'i de alın.
Evet. Ben yayındaydık.
Almayacaksın.
Bunu beraberdik. Bu ikisini yan yana alın dedim.
Evet.
Kasımpaşa'da.
Almazsan yanlış olur. Çünkü onu gol krallığına götüren adam Trezeguet'ydi. Bugün bu Trezeguet transferini hiçbir üç büyük kulüp düşünememiş ya.
Evet.
Galatasaray bile. Ya ben bir şey söylüyorum. Kaleciyi yerliyle oynarım ama Trezeguet'i alır bir fark yaratırdım. Bak
Çok farklı oyuncu.
Tabii.
Trezeguet neler yaptığını görüyor. Trezeguet santrfor'da oynar sana.
Yani gol de atıyor.
İnanılmaz bir oyuncu ya.
Gol de çok atıyor işte bugün.
Abi 3 tane transfer.
Bravo yani Emre Belözoğlu'na.
Geçtiğimiz hafta Pizzi ile Serdar Gürler attı 2 transfer.
Direkt etki işte.
Bugün de Trezeguet attı 2 tane.
Ha, tabii. Mesela
Direkt etki işte. Alınan oyuncular işte etkisi.
Yani ne kadar doğru transfer.
bak Muhammed Mustafa'yı gol kralı yapar bu atacağı ortalarla.
Ya.
Yani Gomis'e ihtiyaç yoktu o zaman.
Yapar.
Evet.
Bak Trezeguet'i ben daha çok tercih ederdim Gomis adına.
Doğru.
Çünkü neler yaptığını Kasımpaşa'da biliyoruz.
Emre'yi tebrik etmek lazım.
Gomis'e Cagney'e neler attırdığını biliyoruz. Ama Gomis alınıyorsa Trezeguet'e de kiralayabilseydi Galatasaray çok büyük iş yapardı.
Yani doğru. Bir de devre arası yapılan transferler kolay değil tabii ki.
Ligdeki performans da farklı olurdu.
Değil değil. Başakşehir Visca'yı sattı değil mi?
Şimdi doğru politika.
Visca'yı sattı.
Evet.
Visca Trabzon'da hakikaten harikalar yaratıyor. Yani baktım
3 maç 9 puan.
3 maç 9 en kritik maçlarda.
bütün golleri hani değil mi?
Ama Başakşehir'de onun yerini Trezeguet ile kapattı.
Galatasaray derbisi dahil.
Pizzi ile kapattı.
Zaten onu almasaydı satmazdı Visca'yı.
Evet.
Ya planlar hep
Serdar Gürler'le kapattı.
Ama Visca Başakşehir'de de bu performans sergiliyordu.
hazırdı işte.
Yani kim alsa kazanacaktı.
Visca gelmiş geçmiş belki de ligin gördüğüm en değerli yabancı oyuncularından bir tanesi.
Trabzonspor doğruyu yaptı. Bir de az kart gören, az sakatlanan bir oyuncu Visca.
Her takımda. Ya yılda 34 maç var. 32 tanesinde var.
Evet.
Kesinlikle sakatlığı yok. Asistini geçiyorsun, gol katkısı olan iki ayağını kullanan bir oyuncu rakip için çok büyük bir tehdit. Kötü oynadığı maçlarda bile alamıyorsun onu dışarı. Çünkü
Rıza
Trezeguet hangi takımda
korkuyorsun.
Hocam kadar performansı var değil mi?
oynuyor milli takımda?
Mısır.
Ya
Mısır milli takımda oynuyor.
Sakatlanma ve kart konusunda.
<laughs> tabii. Yani direkt
Tabii tabii.
Bir şey soracağım.
Ama rekor Rıza Hoca'dadır herhalde.
şampiyonlar.
34'te 34'ü vardır Rıza Çalımbay.
Ne o?
Muhammed Mustafa nerede oynuyor?
Rıza Hoca'yı sakatlanmadan geçiriyorsa o zaman.
Santrafor. Mısır.
Hayır, nerede oynuyor? Mısır milli takımda oynuyor.
Mısır milli takımı. Evet.
Galatasaray yönetimi tebrik ediyor.